Başlarsana.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars'ta yüz Star hediyesini açacağız. İlk önce kendi hesabımı, başka en küçük hesabımı da açtım. Bak şu çıktı. Hep bu çıktı. Tamam. Diğer hesaba gelecek. Bak. İmmatörle ikiye gittik yani Tontiş Ömer Faruk. Neyse açak. Yapalım. Oh. İyi sesleri. Evet, yapıyoruz. Evet, Ender. Ne saçmalık be Ender. Ha, yine Ender. O... Arkadaşlar e, bir tane yapını verdiği birisi var da. O bana bir şey yapmaya çalışıyor. Ya destansını tüküreyim ben. O Jesse şeyi çıktı. Ben Jesse oynamıyorum ki.
Hani kostümünü almıştın?
Kostüm sevmiyorum.
Hani niye aldın sen?
İşte. Sims. Ne yapayım? Ya bana ver. Ya. Ya. Ah ne kötü şeyler çıkıyor ya. Ya oğlum ama yeter. Ha gizemliyim ben tüküreyim. Bir şey çıkmayacak oğlum biliyorum. Bu var mıydı lan? Aa Sam çıktı. Bir şey çıkmayacak dedik, ne çıktı? Yine çık bari ya. Bir tane aa, Mortis'i açıyor muyuz yoksa? Hadi. Bin kredi var bari ya. Az mala döndü. Arkadaşlar evet. Oruç tutan, oruç tutanlar yoruma yazsın, ben tutuyorum.
Yalan söylüyor, tutmuyor.
Yalancı tutuyorum.
Tutmuyor. Müslüman gibi söylemiyor.
Yalancı.
Müslüman gibi söylemiyor arkadaşlar.
Müslüman gibi söylüyorum, tutuyorum.
Yemin et.
Yemin et.
Kur'an el bastın.
Ne? Tamam.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın de.
Evet, Allah Kur'an Kerim çarpsın.
Çarpıp geçmez de.
Tabii ki etmez.
Tamam lan çarp.
Ha, tamam.
Arkadaşlar sahura bile kalkmadı. Yalan söylüyor. Az önce az önce su içti.
Yalan söylüyor. Aha efsanevi çıktı.
Az önce su içti.
Arkadaşlar yalan söylüyor da.
Ne çıkıyor? Hadi.
Oy. Ya bu ne ya?
Hayır çıkıyor.
Neyse ama iyi de.
Adam şükretmiyor karakter çıkmıyor. Bana bir karakter çıktı. Videosunu da atacağım arkadaşlar. E, CapCut'ta düzenledim falan. Atacağım şimdi. CapCut'ta bayağı uğraştım düzenlemeye. O bir de yüklenmesi falan.
Ya Ender sen neden çıkıyorsunuz ya? Zaten senden bir sürü çıkarttık Ender. Mortis'i açalım hadi ya.
elli karakterin oldu bu arada.
elli mi? Abart. He evet elli elli. kırk dokuz oldu. He, he evet elli elli.
Hayır Ömer. kırk sekizdi, kırk dokuz, elli.
Ya abimin abi altmış ya.
Benim de arkadaşlar altmış.
Ben ona yetişmek istiyorum. E, hepsinden
Bu kıskanıyor beni.
kesin.
Kıskanıyorum dedi az önce video çekmeden önce.
Bana ne?
on iki bin kupa. Kıskanmak günah ama işte bilmiyorum.
Ne? Kıskanmak günah mı?
Evet. Haram.
Kur'an kursuna gidiyorum ağlama.
Ne alaka Ömer?
Efsane yine efsanevi. Oh my.
Bana bir kere efsane bile çıkmadı. Ha çıktı pardon. Ama saçma sapan şey çıktı.
El Primo kostümü ne ya?
Aa bak bu kostüm güzel ama. Bu kostüm güzel.
Ya gizemli, oha ne oluyor? Bir şey çıkmayacak. Ya o iyi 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 iyi.
Oo iyi iyi. Bin çıksaydı iyiydi ama.
Evet ya bin çıksaydı alıyorduk Mortis'i.
Bu arada beni geçse bile benim umurumda değil. Sanki geçecek. Ha geçse bile umurumda değil.
Az önce ne güzel gidiyorduk. İnşallah direkt bitmez ya. Ya bunu
Ben, ben de efsane mi çıktı? Bir kere. Ondan da ne çıkmıştı?
Karnaval çıksa çok güzel.
Herhalde.
İnşallah İnşallah Mac çıkar.
He evet, Shelly'nin yıldızı çıkmıştı.
Mac. Çok iyi Mac. Mac çıksın ben. Mac. Allah'ım lütfen Mac çıksın. Süper Ender'den Mac çıkıyormuş, delirdim.
Ben Mac beş yıldır istiyorum hala çıkmadı.
beş yıl mı? Abart. beş yıl ya bunu ver oynadı. Ya ben... Arkadaşlar burada bir şey var. Hayvan gibi bir şey. Ey hayvanın hayvanın ismi. Eee Destos. Sanki bir şey çıkacak. Kostüm çıkar en az.
Ne kostümü?
Ya yüz şey çık.
Eşen
Abim bebek konuşmalara geçti.
Ne alaka? Ben konuşmuyorum. Ben mi diyorum?
Evet.
Arkadan birisi diyor.
Arkadan birisi diyor iki saat. Sus lan Ali Salih. Ali Salih sus.
Ay sadece saçma sapan sesler çıkıyor. Arkadan. Topsan arkadaşı ya benim.
Aa! Evet. Olmaz.
Arkadaşlar sizlere neler çıktı açtıysanız tabii yorumlarda unutmayın.
Kesin bir sürü karakter çıktı.
Ben bin aboneyim YouTube'da. Bin abone yaptınız beni.
Ne yapayım? Beni de yapın.
Yapacağız.
Ali Salih.
Neyse saçma sapan konuşuyor. Ben anlamıyorum. Ali saçma ya.
Ali Salih.
Ali ya. Arka saçma sapan hareketler yapıyor. Diyor. Hala bir şeyler yapıyor.
Ali Salih yapma. Gerizekalı Ali Salih.
Ömer en sonunda para cezası yiyecek valla.
Neden?
Küfür edebiliriz.
Gerizekalı küfür mü? Ya gizemliğine tüküreyim senin. Sanki bir şey.
Savaşçı puanı.
Ya bu ne ya?
Oo güzel güzel oğlum şampiyonlar şeyi.
Oo güzel güzel. Ben şampiyon olmadım ki ama.
Şampiyonlar ya. Şampiyonlara verilmiyor zaten. Bir tane yarışma vardı orada. Neyse ben namaz kılmaya gidiyorum. İlk önce namazımı kılalım. Hani sen de az önce namaz kıldın?
Ali Salih yapma. Destansı bebeğim.
Ay sen saçma sapan
Ali Salih saçma saçma şeyler söylüyor. Ali Salih'in soyadı Kiyomigo. Timugi. Tuyumugi. Ali, Ali Salih Tuyumugi. Soyadı. E, gizemli yine. Sanki bir şey çıkacak hoca. Ha senin ben ya. Az kaldı bu arada benim bitmesine herhalde ya. Bitme, bitmesin diye korkuyorum ya biterse diye. Bugün ha, evinin şeyi çıktı. Oo iyi iyi. İnşallah çok iyi karakterler çıkar abi. Ya, efsane bile çıkmadı bir ya. Bir üç tane falan çıkmıştır efsanevi. Gizemli'den de bir dört altı falan. Ender'den de yüz tane çıkmıştır. Mortis açılsın hadi. Az kaldı Mortis'e.
Ayda dokuz numarası ya. Maro. Ali Salih. Ali Salih saçma sapan sesler.
Ali Salih sus.
Hala saçma. Saçma sapan.
Ali Salih.
En son dereceğim. Neredesin lan? <laughs> Şaka yaptım. Elimle yaptım bu arada.
Ay senin gizemliğine tüküreyim. Sanki bir şey çıkacak ya. Bir şey çıkmıyor biliyorum. Ne derim?
Ali Salih hala saçma sapan şeyler yapıyor.
Ya Ali Salih. Ali Salih. Ali Salih.
Ali Salih sus.
Ali Salih'in soyadı bu arada Tutimudin. Tutimudin.
Tövbe tövbe.
Ali Salih.
Tövbe estağfurullah. Ben namaz kılmaya gidiyorum. Bu delilerle uğraşmam.
Ali Salih kafanız tövbe tövbe. Sus Ali Salih ya. Az sonra ama bitecek hadi ya. Bir karakter daha çık vallahi sevinirim. Bak bitecek diye korkuyorum, yavaş basmak istiyorum ha. Bismillah. <sighs> Şu an elli bir karakterim oldu. Yani üç karakter çıktı. Bir dört çıksa Leon benim şey çıktı mesela. Bu ne? Elmasını alırım kardeş ya. Ya ne ara bittin senin ben ya. Arkadaşlar. Bakın. Bir şey göstereceğim şimdi. Nerede o? Nerede o gerizekalı? Nerede lan ha? Bak. Herkese şu çıktı. Abime bile bu çıktı. Diğer hesabıma bile çıktı. Benim hesabıma neden bu çıkmıyor? Bu bu. Bana üç karakter çıktı da iyi de ama. Ne çıkmıştı? Aa bak şunlar çıkmıştı. Bu çıktı. Engola vardı zaten de. Lan. Oh my. Bu bazardı. Ha, bu da bas çıktı. Bas çıktı bir de. Herhalde bu Sam Sam. Samsak göre. Bir de ne çıktı ya? Bir de bir şey daha çıkmıştı. Yok çıkmadı herhalde ya. Yok abi. Ya Elisal sus da abi bir şey diyeceğim.
Ne çıktı?
Oğlum üç tane bir şey çıkmıştı. Üçüncüsünü bulamıyorum.
Hayır ama iki tane çıktı. Mayıs ile Mayıs'ta şey e, neydi onun adı? Neydi onun adı?
Eve vardı.
Sem Sem. Sem abi.
Aa, arkasında biraz daha şeyi var.
Ay canına neden acaba? Normalde bu P U B G'nin karakteri arkadaşlar ama Brawl Stars yani.
Oo güzelmiş ya bebeğim.
Normalde bu P U B G'nin, evet. Şu an biz P U B G oynuyoruz.
Sam iyi oynamıyor be.
Bob
Diğer hesabımda o karakterle oynayacağım. O karakter daha iyi.
ne çıktı?
Şey, senin çıkan bir tane karakter çıktı.
Ne çıktı?
Ya göstereyim işte ya.
Unuttum valla. Ha Boston.
Bu çıktı. Neyse bir kere bununla oynayayım ya.
Ne güzel ya.
Çok iyi oğlum. Neyse. Spike'in çorabına bakın. Çok iyi. Spike, Spike ve e, e, Squeak çok tatlı. Spike ve Squeak çok tatlı. Yorumlara yazın tatlı olduğunu. Bu arada bu çok zor. Çok sürmüştür yani. Bir kere oynayayım. Ağlama. Ağlama Ali Salih ağlama. Beş gün kaldı bayrama. Oh ne oluyor ne oluyor? Kaçıyorum ha. Ömer Ömer. Oy. Ay taksici. Efendim minik. Alayım mısın beni? İnternet çekmiyor lan. Ya tekrar giriş yapmayı dene. Hay senin ben.
Hadi be, hadi be. Ha, kaçman zaman. Zaman. Ama bir eksim var, bari bir tane alayım. He, bu almıyordu ki. Seni mahvettim şimdi gerizekalı. Ne yapıyor? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın gerizekalı? Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın sen? Yine ultimi açarım ha. Seni mahvederim ha. El Primo da escape. El Primo ne güzel gidiyorduk senin ben ya. El Primo mal nereye atladı? Bitti. Oğlum ya bir eksi geldi ama. Bak. Neyse. Güzel. Süper ederim. Evet arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen abone, lütfen abone. Şunu çekmiştim. Bunu da izleyin. Hadi görüşürüz.